Günaydın herkese. Bugün yeni bir vlog günüm. Umarım yarıda bırakmayıp devam ettirebilirim. <laughs> Şu an saçım çok çirkin, saçım çok kötü, tipim çok kötü. Yataktan yeni kalktım zaten. Bugün gerçekten güzel başladı çünkü kargo. Meleğe teşekkür ediyoruz. Kargom Melek aldı. Kendiminkini almaya giderken. Kolye almıştım. Umarım güzeldirler. Bu değil. Kolyem yok. Ha, tamam. Bunları böyle pakete koymuşlar. Bu şu an açacağım zincirden. 2 tane aldım. Çünkü ama bunun böyle olmaması gerekiyor. İkisi aynı boyda olmamalı. Uzatma şey olmalıydı. Biri daha kısa, biri daha uzun duracaktı. Çünkü öyle çok güzel duruyordu ama neden uzatmasız? Gel. Oo, aynı olacak. Hiç sanmıyorum. Bu uzatmalı. <gasps> Ya bu neden gold değil? Ben böyle istemedim ki. Bende bundan var zaten. Çok üzüldüm. Bir de kargo bedava olsun diye şöyle normal kuğu şeyli bir kolye almıştım. Ama ya kargom yanlış gelmiş. Şimdi bunu iadeye mi uğraşacağım? Böyle bu güzel de. Tamam bu güzel ama gümüş istememiştim ki, gümüşüm var zaten. Şu an hayal kırıklığına uğradım. Bir de bu kuğulu. Bu normal böyle bir şey de. Of ya. <gasps> Bakayım.
How things evolved from the first image. Learn that before start to use the camera in our classes, I want you to use how to change the lens, body, SD card.
Hello. Ay hiç sevmediğim bir kız var, onun gibi oldum az önce. Hello. Hello. Dersim bitti. Şimdi kahvaltıya gidiyorum. Aslında kahvaltı da sayılmaz ama hava çok güzel biraz. Oturacağım, hemen kombinimi göstereyim. Bu yeşil pantolonumu giydim. Biraz yazlık olmak istedim. Bu sarı üstümü giydim ve kot ceket giydim. Gerçekten kot ceket giymeyi o kadar çok özlemişim ki. Şimdi gidiyorum. Geç kalmamam lazım. Bir de kargomu alıyorum. Bunu iade şeyine götüreceğim. Görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar. Tekrardan. Böyle bir granola şey aldım. İstediğim kalmamıştı. Meyvelisi vardı ama umarım bunun da tadı güzeldir. Nasıl açılacak? Açamadım.
Ben açayım mı senin için? Lütfen. Bunu bıçakla falan kesilmesi gerek.
Tırnağımı batırayım mı? Tırnağım bıçak görevi görebiliyor. Neden böyle ki bu? <laughs> Videomda tadım testi yapacaktım. 2 dakika oldu hala açmakla uğraşıyorum. Şimdi de bunu açalım.
Kötü mü?
Beğenmedim. Hiç beğenmedim. Ama buna para verdiğim için yemek zorundayım. Ve buna ne kadar verdim? 23 lira.
Çok.
Üzgünüm. Gidiyorum yemek yemeye. 21.
21. Daha dönemin güzel zamanları. Eğleniyoruz şu an. 2-3 hafta sonra <laughs> beni kimse böyle göremeyecek bu kadar gülerken. O yüzden Henry Ford'da işte güzel havanın tadını çıkarıyoruz.
Evet. Bu kadar mı?
Bu kadar yani. Başka ne istersin? Ne dememi istersin?
En sevdiğin YouTube kanalı?
Sevgi Apaydın.
Tebrik ederim.
Far away.
Koç'ta elektrik, elektronik okumak nasıl bir şey?
İyi.
2-3 hafta sonra çekip gösterelim.
<laughs> Bence gösterme, isteyen falan vardır. Hiç şimdi soğumasın. <clears throat> Güzel, ben seviyorum bu arada. Çilesi falan.
Çok çileli.
Çok çileli ama dönem sonunda hep iyi hissettiriyor bir şeyler yapmak falan. Bir de bilmiyorum, seviyorum yani.
Teşekkür ederiz yorumların için. Senin...
İnsanların çektiği şeyi severmiş bazen. Fuzuli diye bir tane divan şairi var, tamam mı?
Evet.
Fuzuli şeyden, acıdan haz aldığını falan anlatıyor. <laughs> O da öyle bir şey sanırım yani.
Ben divan edebiyatını hiç sevmiyorum biliyor musun?
Yani ama şey olarak, edebiyat olarak, yani nasıl diyeyim, ders çalışmak olarak bakarsan sevemezsin zaten.
İsimleri aklımda tutamıyorum.
Ben mesela Fuzuli'yi benim hiç bilmeme gerek yok.
Evet.
Çünkü ben sayısalcıydım yani. Ama ben şeyi hatırlıyorum işte. Acıdan haz aldığını falan. Sonra bunun insanlar, gerçek hayatta insanlarda yansımasını gördüm birkaç kişide. Ve çok sıkıyorlar gerçekten yani.
Ya bırakın abi ya. Acıdan haz almak falan boş işler bunlar.
Biz mutlu olalım.
Aynen. Teoride, şiirde falan güzel görünüyor da pratikte değil yani bu kadar.
Bir tane gül Gamzen çok güzel göründü güneş varken. <laughs> Çok tatlı şu an. Kanalımıza konuk olduğun için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim asıl beni konuk olarak aldığınız için.
Seni daha çok... Ay konuşamadım. Daha sık görmek isteriz.
Olur.
Görür müyüz?
Siz nasıl isterseniz.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz. Merhabalar arkadaşlar. En son saat şu an kaç? 5 geçti değil mi?
Hmm.
Ben bayağı saatler önce video çekmiştim. Ondan sonra derste odaya gittim, derse girdim falan. Sonra bana bir uyku çöktü. Ama yapmam gereken ödevler falan vardı. O yüzden dedim ki dışarı çıkayım, hava çok güzel. Dışarıda ders çalışayım. Sonra çok uykum olduğu için derse başlayamadım. Kahve içecektik. Ama ben çok durgundum. Hiç ne derse başlayacak havam yoktu. İki de çok sıkılmıştı. O yüzden dedik ki ne yapalım dedik.
Tenis oynayalım.
Evet, şu an çıkmak ister misin?
Ha?
Şu an çıkmak ister misin?
Bakayım, çıkayım. Bela.
Raketlerimiz.
<laughs> Aslında fark.
Bu ne? Arkadaşlar, görüp görebileceğiniz en kötü tenis oynayan kişi ben olabilir miyim? Olabilir miyim?
Yo. İyisin. Bence iyisin yani. Geliştin en azından.
Evet ama biraz kör gibiyim. Yani çok yorgunum. Oyunumuz çok eğlenceli. Çok <laughs> eğlenceli, konuşamadım ama bazen vuramıyorum. Ben gelen topu karşılayamıyorum. Bazen başta da atamıyorum. Bazen güzel atıyorum falan. Nasıldım hocam?
Bence iyiydin yani geliştin. Gelişmek iyidir yani. İyi birisinin gelişmemesi senin ya bilmeyip gelişmenden daha kötü. Galiba. Birkaç şeye gelişimize bence <clears throat> en azından hani gelen topu direkt karşılayacak seviyeye gelirsin.
Umarım ya. <laughs> Benimle oynamak güzel miydi? Hiç eğlenceli değildir.
Güzeldi sadece şey senin raketin büyük. Sana göre değil yani genelde raketler işte ağırlığa göre, cinsiyete göre falan filan elin büyüklüğüne göre değişiyor. Bu çok büyük bir raket.
Sorun bende değilmiş. En son tenis oynarken çektim. Ondan sonra yemek yedik. Sonra odaya geldim, duş aldım. Saat kaç?
Saat 11 olmuş ve benim hala okuma yapmam lazım. Yarın için yapmadım bugün ama o kadar yoruldum ki gerçekten tenis oynarken çok yoruldum. Çok eğlenceliydi ama <laughs> daha çok yolum var. Gerçekten çok yoruldum. Duş aldım ve yani yatıyorum. Duş almadan önce de yattım. Duş aldıktan sonra da yattım. Saçlarımı taramadım. Islak hala. Çok kötü şu an. Gerçekten kötü. Biraz ders çalışmam lazım. Sonrasında yatarım herhalde. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Benim için güzel bir gündü. Uzun zamandır çok istediğim bir şeye başladım. Başladık. O yüzden çok güzeldi. Teşekkür ederim <laughs> izlediğiniz için. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.